Anavatanı Anadolu ve Kafkas Dağları çevresi olan üzümün en yaygın kullanım şekillerinden biri pekmez formudur. Türk geleneğinde evlerde doğal olarak hazırlanan üzüm pekmezi eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılmaktadır. İçerisinde bulunan vitamin ve mineraller sayesinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu besin bir destekleyici olarak rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse birçok fizyolojik probleme çare olmaktadır. Üzüm pekmezi tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde 2 kaşık üzüm pekmezi tüketiminin faydaları nelerdir? Üzümün içerisinde bulunan çözünür lifler sindirim esnasında bağırsak dokusunun temizlenmesine yardımcı olur. Ayrıca bir protein olarak tartarik asit içerir. Tartarik asit bağırsaktaki faydalı bakterileri besleyerek tüm sindirim faaliyetlerini iyileştirir. Bununla birlikte üzüm, magnezyum ve potasyum gibi mineraller içerir. Bu maddeler pH ölçeğinde alkali minerallerdir ve mide asidinin dengelenmesine yardımcı olarak mide ülseri, mide yanması ve reflü gibi problemlerin oluşum riskini düşürürler. Öte yandan bağırsaktaki iyi bakterileri besleyen üzüm pekmezi zararlı bakteri, patojen ve toksinleri sindirim yoluyla dışarıya atarak toplam sindirim faaliyetlerimizi geliştirir. Hastalıklara karşı bir kaşık üzüm pekmezi. Antimikrobik ve antibakteriyel özelliklerinden dolayı üzüm pekmezi çok güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Doğal besinlerden aldığımız antioksidan maddeleri vücudumuz için çok önemlidir. Üzümdeki birçok bileşik bakteri ve virüs temelli hastalıklara karşı koruma sağlar. Bağışıklık sistemimizin üzerinde yararlı etkisiyle bilinen C vitamini kaynağıdır. C vitamini vücudun savunma sistemi için hayati bir rol oynayan beyaz kan hücresi üretimini uyarır ve bakterilere karşı oluşturulan savunma duvarını güçlendirir. İçerisinde bulundurduğu bileşenler ile kuru öksürüğü kısa bir süreç içerisinde hafifletir. Şiddetli öksürüğün ve boğazdaki tahriş hissinin azaltılması için rahatlıkla kullanılabilir. Bunun yanında akciğer dokusunun temizlenmesine de fayda sağlar. Ayrıca kırmızı kan hücresi üretiminde ve vücutta oksijen taşınmasında gerekli olan demir açısından oldukça zengindir. Bu yetenekleri kansızlığın önlenmesine yardımcı olur. Kalp ve damar sağlığı için üzüm pekmezi. Üzüm gibi yüksek potasyumlu besinler kalp sağlığının korunması için oldukça önemlidir. Bir kaşık üzüm pekmezi yaklaşık 50 mg Potasyum içerir. Bu mineral sağlıklı kan basıncı düzeyinin korunması için gereklidir. Vücuttaki düşük potasyum, yüksek tansiyon ve diğer birçok kardiyovasküler hastalığın oluşmasına neden olur. Doğal şartlarla hazırlanmış üzüm pekmezinden bir kaşık tüketmek potasyum ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılamak için çok iyi bir seçenektir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için üzüm pekmezi bulundurduğu bileşenler ile sinir sistemini güçlendiren ve beyin fonksiyonlarını arttıran üzüm pekmezi ilerleyen yaşlarda görülmesi mümkün olan bilişsel hastalıkları önler. Bulundurduğu magnezyum kan basıncını dengeleyerek stres anında beyne giden kan akışını dengeler ve panik seviyesini düşürür. Ayrıca vücuttaki melatonin, epinefrin ve serotonin gibi hormonlar üzümün bulundurduğu zengin bileşiklerin yardımıyla salgılanır. Bu da başta kronik depresyon ve uykusuzluk gibi nörolojik temelli problemlerin riskini azaltır. Daha sağlıklı bir kas dokusu için üzüm pekmezi, üzüm, fosfor, magnezyum ve kalsiyum gibi kemik sağlığı için gerekli olan birçok bileşeni içerir. Üzümün bulundurduğu resveratrol bu bileşikler ile işbirliği yaparak kemik yoğunluğunun arttırılmasında etkili olur ve kalsiyumun vücutta daha iyi emilmesine yardımcı olur. Aynı zamanda içerisindeki fosfor minerali kemik erimesine karşı olumlu etkiler gösterir. Öte yandan magnezyum ve potasyum kas kasılmalarının düzenlenmesi için çok etkilidir. Ayrıca içerisindeki E vitamini cildi besler ve nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanların yanında üzüm fitokimyasalları da bünyesinde barındırır. Bu maddeler cildi UV ışınları gibi birçok zararlı faktörden korur. Vücudu toksinlerden temizleyen bu besin deri dokusuna zarar veren serbest radikallere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Cildin en üst kısmında bulunan cansız deri katmanının çok daha çabuk yenilenmesini sağlar. Öte yandan üzüm pekmezi bitki bileşikleri bakımından çok zengindir. Temelde bu meyve 3000'den fazla antioksidan içerir. Bulundurduğu C vitamini, likopen, niasin ve kuarsetin gibi maddeler antioksidan olarak hareket ederek kanserli hücrelerin vücutta büyümesini ve yayılımını engeller. Kansere karşı koruma sağlar. Bununla birlikte üzümde bol miktarda bulunan demir insan vücudu için önemlidir. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saç köklerinin daha kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Demir eksikliği sonucunda saç dökülmesi, kuruması ve saç renginin bozulması gibi yan etkiler oluşabilir. Demir içeriği yüksek olan üzüm pekmezi saç tellerini uyararak her bir saç telinin daha güçlü bir hale getirilmesine yardımcı olur. Ayrıca sağlıklı görmek için gerekli olan A vitamininin de önemli bir kaynağıdır. Sadece 2 kaşık üzüm pekmezi günlük önerilen A vitamini ihtiyacının %40'ını Karşılamaktadır. A vitamini eksikliği birçok göz probleminin ana sebebidir ve üzüm pekmezi bu oluşuma engel olur. Peki üzüm pekmezi kilo aldırır mı? Üzüm pekmezi ve diğer pekmezler bulundurdukları sayısız mineral ve vitaminler ile vücut sistemimizi dengeleyip sağlıklı olmamız için çalışırlar. Bu neden ile miktarları doğru ayarlanırsa tüm pekmez çeşitleri kilo kontrolünü kolaylaştırır. Özellikle gün içerisinde tüketilen sağlıksız atıştırmalıklar yerine tüketildiğinde uzun dönemde yağ yakım seviyelerini yükseltir. Peki üzüm pekmezinin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle ne kadar faydalı olsa da kısa süreçler içerisinde çok fazla tüketilirse sindirim faaliyetlerine yaptığı etkilerden dolayı mide ve bağırsakta rahatsızlık hissi oluşturabilir. Bununla birlikte ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve içerisinde belirli bir oranda şeker bulunur. Bu neden ile şeker hastaları pekmez tüketirken ılımlı ve kontrollü olmalıdır. Öte yandan keçi boynuzu ve üzüm pekmezi gibi güçlü antioksidan yapıya sahip olan besinler belirli ilaç türleriyle etkileşime girebilir. Bu neden ile düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız bu özleri beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki üzüm pekmezi ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Özellikle yapay tatlandırıcı ve rafine şeker içeren ürünler yerine tüm vücut sağlığımızı geliştiren doğal pekmez çeşitleri tüketilirse vücut sistemimize inanılmaz faydalar sağlar. Uzmanlar bağışıklık sisteminin düştüğü dönemlerde pekmez tüketimini önermektedir. İdeal kullanım şekli ise haftanın 2-3 günü günde bir yemek kaşığı şeklindedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza üzüm pekmezini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.